Seçim barajı %7 olarak belirlendi. Bununla ilgili ne düşünürsünüz?
Vallahi kardeş yani insanlar bence mantıklı bir şey değil. Baraj ne demiş? Çok özür dilerim. Ya baraj benim kafama hiç yatmıyor. Ya baraj demek buyur.
Tüm partiler girsin mi meclise? Sizce tüm partiler meclise girsin mi?
Ya başkanlık sistemi olduğu için bir mahsuru yok. Girsin herkes fikrini söylesin. Zaten insanın fikrini ne kadar baskı altına alırsan o kadar yer altına iner, daha fazla değişik faaliyetlerde bulunur. Yani en mantıklı olanı insanların hür olması. Hiç kimse anasından hür olarak doğan insanın yani bu bakışını, görüşünü engelleme şansına sahip değil. Öyle bir şey olmaz yani. Ve bence mantıklı değil yani.
Peki erken seçim bekliyor musunuz?
Hiç sanmıyorum kardeş. Hiç sanmıyorum çünkü yani seçim olmasını isteyenler de istemez, koltuğu kaybetmek istemezler.
İstemezler mi?
İstemezler. Sonra ben seçime de zaten inanmıyorum. Çok özür dilerim. Seçim demek birilerinin kendi özgür iradesiyle birisini seçmesi demek. Fakat bizim Türkiye'de herkes beni seçeceğin diye dayatıyor. Yani iki kişinin dudağının arasından çıkan kişiler meclise giriyor. Halbuki halkın arasından seçilerek girmesi lazım.
Ön seçim olması lazım.
Tabii tabii kesinlikle. Yani hiç kimsenin oraya kendi fikrini yansıttığını zannetmiyorum ben.
Tepeden işaret ederek.
Aynen öyle. Yani seçim yok. Birileri bizi seçin diyorlar. Biz de gidiyor sadece Demirel'in bir sözü vardı. Ya bana Çankaya'da noterlik yaptırmayın yani sadece mühür vurdurmayın diye bize mühür vurduruyorlar.
Peki seçimde vatandaşın kriteri ne olacak oy kullanırken? Ekonomi mi, sağlık mı, dış siyaset mi, sığınmacı sorunu mu?
Vallahi kardeş aslında şöyle geniş bir pencereden baktığın zaman hepsini de düşünmek lazım ama genelde bizim Türkiye'de önce şeyi düşünüyorlar, ekonomik olarak düşünülüyor.
En önemlisi. Ekonomi etkili olur.
Ekonomi etkiliyor ama fakat sağlık ve eğitim daha mühim. Eğitim daha mühim. Çünkü bir ülkede eğitime ayrılan para silaha ayrılandan fazlaysa o ülke batmış demektir. İnsanların yani silahı kullanabilmesi için bilgili olması lazım. Dünya ile rekabet edebilmesi için bilgili olması lazım. Ya aşırı silahla hiçbir yere varılmaz, varsa Amerika varırdı.
Peki son olarak Cumhur İttifakı'nın adayı belli. Millet İttifakı, muhalefetin iktidar adayı kim olur, kim olmalı? Siz nasıl görüyorsunuz?
Vallahi onlar da çok fazla ama en çok talip olan hiç belli etmiyor ama Abdullah Gül talip. Yani perde gerisinden. Kılıçdaroğlu istemem ama yan cebime koy diye bakıyor.
Abdullah Gül aday gösterir mi?
Bak neden vermiyorsun? Ha? Neden vermiyorsun?
Ne?
Neden onu vermiyorsun?
Neyi vermiyor?
Kemal Mehni.
Kılıçdaroğlu'na niye oy vermiyorsun diyor.
Neden?
Hayır oy vermiyorum demiyorum ben.
Onu baba.
Hayır hayır.
O
Vermiyorum demiyorum ben. Yani olmaz anlamında söyledim ben. Niye oy vermeyeyim ablam? Ben yani mecbur değilim oy vermiyor. Niye kızıyorsun sen?
istemiyordu zaten. Adam
Kılıçdaroğlu'nun bir eseri var mı?
Ya o var yok o ayrı.
o mete.
Keçede yolu yok, beresi yok.
Kardeş etme kurban olayım.
Yolu yok, beresi yok.
Yani ya ben saygı duyarım.
Kimin var? Amca gel.
Ya bir sürü kişi oy veriyor. Bu memleketin insanı. Oy verenlerden dolayı yine saygı duymak lazım. Ya hiç kimsenin başkasını küçük görmeye, şöyle böyle kötülemeye hakkı yok. Öyle bir şey olmaz. Ya öyle bir şey olmaz. Aynı şeyi o bana yaparsa ben de ona kızarım kardeş. Ya bilmiyorum, ben ilkokul mezunuyum. Abimin defterlerini yazarak okudum. Çok meraklıydım, okuyamadım, o ayrı. Süt tesisatçısıyım, bak çalışıyorum, ellerim eğildi, hala çalışıyor. Biz tembeliz kardeş. Tembeliz. Üniversite öğrencisi bir sokağa girdiği zaman adres aramayı bilmiyor. Ciddi söylüyor. Tabii 28'e 5 diyor adam sokağın sonuna kadar gidiyor. Sağ taraf 2, 4, 6 diye gider. Sol taraf 1, 3 diye gider. Kafayı çalıştırıp da şöyle bakmıyor.
Ya.
Biz tembeliz kardeş. Tembeliz. Yani şu anki gençliğin elinden cep telefonunu alsan geriye iskeletleri kalıyor. Ortada bir şey yok. Tepeşir tozuyla mürekkep kokusundan uzaklaştırdılar okuma diye bir şey.
Umudumuz gençler değil mi artık?
Buyur.
Umudumuz değil mi gençler?
Vallahi öyle görünüyor ama keşke gençler olsa ama gençler, ya ben gençleri çok seviyorum. Allah razı olsun, uyanıklar, ayıklar, fakat tembeller kardeş. Okulda ödev verdikleri zaman babasına internet bağlatıyor. Ödevi gidip internet kafeden çıkartıyor. Orada ne verirlerse alıyor, okumadan götürüyor. Yani Allah muhafaza matematik sorusuna tarih cevabı verseler onu götürüp veriyor öğretmene.
Maalesef iş.
Ondan sonra da imtihana girdiği zaman apışıp kalıyor. Bu uzaydan mı geldi, neyin nesi diye. Vallahi kardeş yani bu konuda dertliyiz.
Haklısınız da. Peki başka var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Ya yapacak bir şey yok. İnşallah gençlerimiz ayıkır, halkımız uyanır, sorgulama kabiliyeti olur. Özel bir sözü vardı, ben hiç unutamıyorum. Bu ben halkıma çok güveniyorum diyordu. Halkıma çok güveniyorum demek ya bu çok halka biz çok eziyet ediyoruz. Korkuttuk sesi çıkmaz demek ya da bu halk çok özür dilerim herkes beni de affetsin. Ya da bu halk koyun gibi ne yapsak razı olur demek.
Aziz Nesin'in lafı mı geliyor aklıma?
Ya onu karıştırma. Ha %60 diyor da ya %60'dan fazla.
Peki TÜİK devletin verileri diyor ki %21.7 oranında büyüdük diyorlar ikinci çeyrekte yılın. Sizce ne oranda büyüdük? Nasıl büyüdük?
Vallahi o büyümeye benim aklım ermiyor ya. Ona benim aklım hiç ermiyor. Benim bildiğim önce bu ülkede yıllarca emir veren insanlara biraz saygı gösterilir. Kesinlikle öyle bir şey yok. Fakirle ilgili olan kanunları mecliste çıkaracakları zaman şu torba yasa diyorlar ya. O torbayı benim elime geçse yırtıp atacağım. Fakirle ilgili olanlar ya torbanın altına koyuyorlar, torba deliniyor düşüyor. Ya da en üste koyuyorlar, ağır geldi diye geri alıyorlar. Geceleyin çıkarıyorlar kardeş. Maalesef.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayırlı günler, sağ olun.